Yeni videomuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle farklı bir şey yapacağız. Piccolo Mondi'nin Transformers
Transporters.
serisini inceleyeceğiz. Aynı zamanda bunları bakalım birlikte yapacağız. Burada
Tam olarak 6 tane.
Gigatrons, bunun adını bilmiyorum,
Thunderbee. Arkadaşlar ben de bunun adını bilmiyorum.
ve Optimus Prime.
Bu da böyle bir eleman arkadaşlar. Bu 6 tanesini açacağız arkadaşlar bugün.
Zaten seride 6 taneymiş. 6 tane var. Biz 6'sını da aldık bunların. BİM'de satılıyordu bunlar.
Evet, hepsini tek bir yerden bulduk.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben Gigatron'la başlayacağım.
Ben de Thunderbee.
Thunderbee ile ilk kim yapacak? Hadi bakalım.
Tamam.
Kamerayı hemen şöyle masaya çevirelim. Masaya doğru gösterelim. Biz bunları yaparken siz de bizi izleyin arkadaşlar.
Şarjı bitmez mi?
İnşallah bitmez. Hadi. 3, 2, 1 başla.
Seninki kutusu aç.
Yo, ben bantlıydı. Ben açtım.
Oo.
Ben robot versiyonunu mu yapayım, uçak versiyonunu mu yapayım? Adamını mı yapacaksın, arabasını mı?
Adamını yaptım.
Ben de adamını yapıyorum o zaman. Rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün?
Süper kahramanlara karşı savaşıyorduk. Bizi esir almışlardı.
Ha.
Süper kahramanlar. Onlar bizi toplama kampına yerleştirmişler. Ondan sonra bize işkence ediyorlardı. İşte bizi cezalandırıyorlardı. Bize görev verip yapamayanlara ceza, bize oyun oynatıyorlardı, tamam mı?
Adolf Hitler.
<laughs> Allah hayırlara çıkartsın.
Rüyanda mülteci kampı görmek.
<laughs> Hakikaten ha, rüyamda mülteci kampı gördüm resmen.
Ben de bugün rüyamda senin şu posterin benim bilinçaltıma yerleşmiş. Ben onu bank yazısını her yerde gördüm rüyamda bugün.
Deadpool mu? <laughs> Rüyanda hep bonk yazısı mı gördün? <laughs>
Evet.
Bang bang. Ben yapamayacağım bunu herhalde la. Bu çok karışıkmış. İki tane bundan, iki tane bundan, iki tane bundan.
Nasıl yapamayacağım? Basit bayağı.
Bir, ikincisi yok. Beşincisi ne?
Dur.
Tamam.
Kameraya göstereyim.
Öyle.
Evet. Alt kısmı bitti. Tamam. Skitterlarını yapıştırayım mı? Tarık skitter diyor. Benimki bitti. Neredeyse çok az kaldı. Arkadaşlar gövdesi tamamen bitti. Sadece kafası kaldı. Harika, kanatlardaki sarı elemana benzedi.
İyi de bu çok saçma. Bu buraya olmuyor ki. Bura boşlukta kalıyor. Ana! Ben yanlışları yanlış yere takmışım. Tüh. Tüh. Geri söküyorum arkadaşlar.
Hayır, bir şey düştü. Tek göz gitti. Skitterlarını da yapıştırayım da. Skitterlar da yalnız şeye dahil. De bunları şimdi yapıştırırsak arabaya dönüşünce aynı yerde. He,
Arabaya dönüş nasıl? Arabaya nasıl dönüşüyor ki acaba?
araba halini yapacağız sonra.
He, araba halini ayrı yapmamız lazım. Sen bitirdin mi?
Bitirdim ki ben.
Ana ne çabuk. Şöyle.
Ben henüz tam halini göstermedim. Arkadaşlar arabamızın ve Thunderbeam'imizin son hali. Böyle gayet kare.
Henüz çıkartmalarını yapıştırmadık. Ondan böyle biraz boş gözüküyor. Şu şekilde. Bence aynı. Şöyle. <laughs> Burada çok havalı duruyor da burada şunun tipe baksana. Seninki gene güzel duruyor. Benimkinin tipe bak, bir kare kutu.
<laughs> Çok komik duruyorlar lan.
Kutu gibi robot.
Yamuk yumuk oldu gözleri ama. <laughs>
Pepe yanlış şey taktık Pepe. Ama böyle de çok komik gözüküyorlar.
Yani böyle gerçekten çok rezalet görünüyor.
<laughs> Ama olsun, böyle daha tatlı duruyorlar. Senin en azından bir duruşu şekli var benimki. <laughs> Baksana bir şöyle.
<laughs> O ne ya?
<laughs>
Çok saçma oldu ya. Vallahi rezalet bir şey oldu. Bunu niye aldık, buna para verdik biz? <laughs>
Harbi mi diyorsun?
Yok la. Uçak versiyonu bence daha güzeldir bunun.
Çok komik duruyorlar.
<laughs> Hakikaten çok komik duruyor.
Arkadaşlar Optimum, pardon. Allah gidiyor bu ya.
Bumblebee mi?
Bumblebee'nin son versiyonu arkadaşlar.
Ya bence bunları da bozalım biz. Araba versiyonlarını yapalım.
Arabanın stickerları farklı yere mi takılacak acaba ya?
Sanmam. Aynıdır.
Bakıyoruz hemen. Thunderbee'nin arabası evet aynı. Hadi bir de ben söküp arabasını yapıyorum. Ama böyle robotken daha güzel duruyorlar. Robot kalsın ya.
Robotsun sen, robot kal. Evet arkadaşlar. Optimus Prime bu şekilde. Thunder Bee o şekilde.
Bence Thunderbee.
Biz şimdi bu diğerlerini de yapalım da şu pilimiz bitiyor. O şarj olurken biz de bunları yapalım. Tekrar bitirdiğimizde gösteririz bunları size. Geliyoruz hemen 2 saniye sonra. Arkadaşlar videomuzun tam da burasında kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Aşağıda beğeni tuşu var. Beğeni tuşuna da basın.
Onun da aşağısında yorum var arkadaşlar. Bir de yorum bırakın.
Evet, bir de yorum bırakırsanız çok mutlu oluruz. Bakın sizin için o kadar masraf ettik, bu kadar çok... Aa, değil mi?
Masrafın lafı olmaz şimdi.
Yani lafı olmaz, masrafında lafı olmaz ama bir yorumun da lafı olmaz.
Evet.
Arkadaşlar önce
Hepsini tamamladık arkadaşlar ilk önce.
Optimus Prime'ı göstereyim size. Optimus Prime tır halinde, robota dönüşmemiş. Şöyle yan detayları gayet güzel. Ön tarafta da detaylar. Bunun bence robot halinden ziyade bu hali daha güzel. Tır hali. Ne diyorsun?
Bakayım bir robotlarını.
Tır hali daha güzel gibi geldi bana.
Bence de bunun kolları küçük. Aa, bu minnacık bir şey oluyormuş zaten, baksana.
Evet. Robot halini de gösterelim.
Evet.
Kutusunun önünden.
Arkadaşlar küçük bir şey.
Robot hali bu şekilde. Siz de söyleyin. Sizce hangisi daha iyi arkadaşlar?
Bence robot hali en güzel olan.
Siz de yazın yorumlara. Araba tır hali mi? Robot hali mi? Evet, geçelim ikinci modelimize.
Arkadaşlar ikinci olarak ben bunu tanıtayım.
Gigatron.
Arkadaşlar Gigatron böyle. Gigachat'ten idolü Gigachat'miş arkadaşlar. Öyle bir duyum aldık. Yani gayet güzel, üçgen gövdesi bayağı kaslı gösteriyor. Şu kanatları falan da gayet güzel. Bunun uçak versiyonu da güzeldir diye düşünüyorum.
Uçak versiyonu da şurada. Bu da uçak versiyonu.
Ama bu bence robotlar arasında en havalı olan bu. Sonra Ferrari geliyor bence.
Bence de. Gigatron bayağı havalı görünüyor.
Evet, arkası falan da böyle. Ben gayet sevdim ama kolların tek uzun tek kısa.
Yani o silahlı ya, bir kolunda silah var ya, o yüzden.
He, doğru.
Gigatron'un. Ben Bumblebee'ni göstereceğim arkadaşlar. Bumblebee'nin elinde iki tane dumbbell var gördüğünüz gibi. Dumbbell'ları almış eline. Ağırlık çalışıyor. Göğüs kası yapmış bayağı bir gördüğünüz gibi. Bunun da araba halini yapacaktık ama araba hali çok iç açıcı değildi gibi geldi bana yani. İşte araba hali de bu şekilde. Ama biz robot halini tercih ettik. Bunu da figürlerimizin arasına kattık.
Arkadaşlar sonraki figürümüz Ferrari. Yani bunun kutusu nerede? Ha, şurada. Yaparken de yorulduk. Arkadaşlar ilk önce ben Ferrari diye bunun araba modelini yaptım ama arabası kutudaki gözüktüğü gibi değil.
Araba
Yani aşırı kare, böyle aşırı garip bir şeydi. Arabaya falan da benzemiyordu. Ondan sonra bozdum, tekrar bunu yaptım. Böyle daha çok havalı ama çıktı. Neyse burası çıktı da. Şu oradan tutarsak burası bu hali daha havalı. Böyle kollar bir farklı. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Komiğime gitti bunlar.
<laughs> Bence de. Bak şu kollarında falan rütbelikler var. Bu gayet güzel. Megatron'dan sonraki en havalı robot bu bence.
Ve arkadaşlar son modelimiz olan Tankito.
Son değil ya, şu var.
He, bu da var değil mi? Son değil, doğru. Pardon arkadaşlar, son değil bu. Ve arkadaşlar 5. robotumuz Tankito. Kendisinin tank versiyonu da var. Ama biz...
En küçüğü o aralarında.
Evet.
Şöyle boy farkını da gösterelim.
Aralarında en küçüğü o. Şöyle tank versiyonunu gösterelim. Tank versiyonu bu ama bence bunun da robot versiyonu güzel olduğu için ve aynı zamanda gördüğünüz gibi boy olarak da küçük.
Şöyle boy farkında böyle.
Bu tank olunca nasıl bir tank olacak? O da ayrı bir dava tabii ki. <laughs> Minnacık bir şey olurdu. O yüzden biz bunu da robot olarak saklamaya karar verdik. Şöyle yandan gösterelim.
Şöyle.
<coughs>
Çok, çok yaşa.
Amin, hep beraber.
Amin. Ve işte böyle arkadaşlar Tankito'da.
Arkadaşlar son modelimiz. Bunu da tanıtmaya gerek var mı? Böyle sıska bir şey. Üstü bayağı kocaman, bacakları sıska. Tek kolu neredeyse yok, kopmuş herhalde savaşta. Gazi bu.
Vah.
Tek kolunda da böyle uzun bayağı. Yani bunun kafası bir güzel sadece. Onun haricinde pek bir öyle güzel yeri yok. Ama bu robotlar harbi çok komik. Biz çok sevdik, yaparken de bayağı eğlendik.
Bu ayakta durmuyor.
Duruyor ama zor duruyor. Bak şunu şöyle en ileri alıyorsun. Tamam mı? Heh, şimdi duruyor artık.
Arkadaşlar siz aralarında en çok hangisini beğendiniz? Yorumlarda belirtin lütfen. Transporters serisi arabalar.
Evet, şöyle kamerayı eğelim mi kamerayı da?
Bumblebee. Tekrardan gösterelim. Bumblebee. Şöyle Gigatron. Şöyle Tankito.
Beyaz eleman.
Şöyle beyaz eleman.
Süt çocuk.
<laughs> Süt çocuğuymuş bu. Şöyle süt çocuğu. Tek kolu yok. Ve Merari.
Ferrari. Evet, Ferrari.
Merari bu da. Yani Merari'nin de şey güzel la. Robot hali güzel.
Robotu güzel.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bizi sabırla izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.
Like ve yorumu unutmayın arkadaşlar.
Bir de abone olun.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hepiniz seviliyorsunuz. Görüşmek dileğiyle.